Yeni belirtiler de eklendi. Biraz onlardan da şöyle hızlıca bahsedeyim. Sonra gel- geleceğiz. Yeni belirtiler e, C D C yani Amerika'nın işte e, bu hastalıklar kontrol e, merkezi altı yeni Covid belirtisi koydu.
Evet. Evet.
E, mesela titreme daha önce yazmamışlardı. Sadece ateş vardı.
Evet.
E, titremeli bir ateş oluyor herhalde.
Evet, evet. Yani öyle bir e, hastaların şikayetleri var ki e, ateşine bakıyorsunuz otuz yedi buçuk.
Hmm.
E, kendi de evde ölçüyor otuz yedi buçuk ama titreme tarif ediyor. O kadar çok titriyorum ki diyor. Kas ağrılarıyla birlikte tabii ki bu oluyor.
Evet, tekrarlayan titreme nöbetleri eklenmiş.
Bu bizim için çok önemli.
Kas ağrısı.
Evet, kas ağrıları çok tipik. Yani herkesin kas ağrısı vardır. Aslında şimdi dinleyenler der ki benim de kollarım ağrıyor, bacaklarım ağrıyor ama hastalar şöyle söylüyorlar. Bu bildiğim bir kas ağrısı değil. Batıcı, çok rahatsız edici, sırtta, belde ve bacaklarda çok rahatsız edici kas ağrıları. Ve olup geçmiyor, sürekli olan bir kas ağrısı, o da bir belirti kabul ediliyor artık.
Baş ağrısı da e, yani şimdi bu, bu son dönemde biraz baş ağrısı ben de e, yaşamaya başladım. Ondan sonra insan ilişkilendiriliyor. Tabii sonrasında baktım ki aslında hidrasyonum azaldı. Yani baş ağrısının en önemli sebebi nedir? Susuzluktur. E, fakat sosyal mesafelendirme kurallarından dolayı e, şişe aldığımız veya bize uzatılan bardak konusunda bile temkinli yaklaştığımız için hiçbir şey içmemeye başladık.
Evet.
Biraz o da baş ağrısını tetiklemeye başladı bu dönemde. O yüzden yani en azından kendi e, içeceğinizi e, ayırın, e, mutlaka ihmal etmeyin.
Kesinlikle.
Enfeksiyondan korunmak adına da bence yeterli çok su içmek lazım.
Çok su içmek gerekiyor. Çok önemli. Buradaki baş ağrısının bir de altını çizmek lazım. Yine Amerika bir milyon üzerinde vaka gördüğü için aslında dünyada en çok inanılmaz verileri var.
Artık inanılmaz veriler gelecek oradan.
O yüzden böyle e, vaka çeşitliliği ve e, belirtiler de Amerika'da çok fazla gözlenmeye başlandı. Yine Amerika'da yapılan çalışmalarda e, Çin'den de aynı şekilde gelmişti. yüzde otuz santral sinir sistemi de tutuluyor. Çünkü A C iki reseptörleri beyinde de var. O yüzden baş ağrısı da ön plana geçmeye başladı.
Beyinde tutup böyle menenjit gibi bir şey mi yapıyor? Veya
Bir vaka bildirildi. Bir vaka menenjit, menenge, meningoansefalit, bir tane de sadece ansefalit vakası yayınlandı.
eyvallah.
Ee, ve B O S'ta yani beyin omurilik sıvısında e, P C R'lı pozitif bulundu.
Hocam ne olacak ya bu iş? Şimdi şöyle bu, belirtilere bakıyorum. Belirtiler aslında eskiye göre birazcık da müphem. Böyle ara e, belirtiler var. Burada e, şimdi be, be, Profesör Doktor Mehmet Özdemir her hafta bir bağlantı yapıyoruz çarşamba günleri programımızda. O iki hafta önce dedi ki e, virüsün dedi farklı tipleri var.
Evet.
Hatta ufak tefek dedi mutasyon belki iki haftada bir yapıyor dedi. Yani her iki haftada bir yeni e, ufak mutasyonlar oluyor ama büyük çaplı dedi üç e, tipi oldu dedi.
Hı hı. Hı hı.
Bunlardan ilki yani Wuhan'da ilk çıkan aslında dedi, o insanları ölümüne sebep olan, işte hipoksik nöbetler geçirmesine sebep olan o ilk tablolar dedi artık dedi değişti.
Evet.
İşte o zaman dedi bu kadar fazla hastalar hasta insana bulaşmıyordu.
Hı hı.
Şimdi daha çok insana bulaşıyor ama daha basit geçiyoruz veya daha çok insan asemptomatik geçiriyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, o yüzden bu bulguları da ortaya koyuyorlar ki acaba bu insanlar da gidip test e, olsunlar e, da izolasyon e, yapılabilsin mi diye. Yani bugün e, hastalık belki ilk çıktığı döneme göre ağır seyretmiyor e, yeni tiplerinde. E, ama daha çok insan e, hasta oluyor.
Evet. Bulaşıcı özelliği çok arttı. Daha kolay bulaşabiliyor.
Evet, çok ilginç.